Evet sevgili gençler, merhabalar, Barış Hoca ben. Sizlerle bugün yamuk soru çözümü yapacağız. Evet gençler, başlayalım. Birinci sorumuz geldi. Bir dik yamuk sorusu. Dik yamuk, e, biliyorsunuz dik yamukta genelde soruları ne yapıyorduk gençler? Dikdörtgene tamamlıyorduk veya dik açı gördüysek dikten dikiniyorduk gençler. Dikten dikinince neyi elde ediyorduk? Öklidi elde, elde ediyorduk değil mi? Yani dikten dikinince mutlaka Öklid'e giderdik. O zaman bunu şöyle de yapabiliriz. Dikdörtgene de tamamlayabiliriz veya dikten dikinerek de çözebiliriz. Dik yamuk sorularının genel çözüm prensibi buydu. Hemen şuradan ne yapalım gençler? Dikten dikinelim. Buradan bitirelim olayımızı. Tamam. Dikten dikindik. Öklit geldi aklımıza. Burası iki ise Adana Denizli. Burası da ikidir arkadaş. Şimdi gençler bakın burası beş ama bu beş kaça kaç? Yani e, ne kadar buraya düşüyor, ne kadar buraya düşüyor. Peki şöyle yapalım o zaman. Buraya m diyelim gençler. Buraya da beş eksi m bırakalım. Olur mu? Tamam. Çünkü bilmiyorum bu parça ne kadar, bu parça ne kadar. Buraya m dersek, dersek burası beş eksi m olacak. Şimdi gençler Öklid'in kuralı neydi? Hemen Öklid'in kuralını hatırlayalım. Öklit diyordu ki şöyle eğer hemen şuradan bir hatırlatma yapalım Öklit için. Diyordu ki h kare eşittir posta kutusu diyordu gençler. Bakın burası h olsun, burası posta, burası kutusu olsun. H kare eşittir posta kutusu diyordu. Yani bunun karesi bu çarpı buydu değil mi? O zaman gelecek olursak sorumuza bakın gençler. Hemen ne yapıyoruz? ikinin karesi, ikinin karesi yani ikinin karesi eşittir beş eksi m çarpı m. Bakın bu çarpı bu. Tamam. Dolayısıyla ikinin karesi dört dörttür. Buradan da beş eksi m çarpı m diyorum. M'in kaç olduğunu buluyorum gençler. Bakın buradan hemen değer verebilirsiniz. Kasmaya gerek yok. M buradan bir olabilir. Değil mi? beş eksi bir dört. dört çarpı bir dört. Veya buradan m kaç da olabilir gençler? dört de olabilir. Tamam. Neden? beş eksi dört bir çarpı dört. Buradan yine dört olur. Yani m'e vereceğiniz değerler bir ve dörttür. Veya ne yaparsınız? M'i dağıtırsınız buradan. Tamam mı? Çarpanlara ayırmadan da olayı bitirirsiniz. Böyle de olur. Yani çarpanlara ayırma bilgisi ister. Ama buradan pratik olarak m'in kaç olduğunu görebiliyorum ben zaten. Tamam mı? O noktada hiç sıkıntımız yok zaten. Şimdi sevgili gençler. Buradan dedik devam ettik. Şimdi m'e vereceğimiz değer de belli zaten. Peki hocam m'e dört mü verelim bir mi verelim? Zaten diyor ki hangisi olabilir diyor gençler. Olacak demiyor zaten. Tamam mı? Olabilir diyor. Dolayısıyla ben de m'e dört verirsem veya bir verirsem fark etmez. M'e dört verirsem Pisagor bağıntısından şuradan bakın şu bir Pisagor bağıntısı yaparsak iki, dört, x kare eşittir ikinin karesi artı dördün karesi. Buradan x kare eşittir yirmi. X eşittir karekök yirmi olur gençler. Karekök yirmi de nedir? dört kök beştir. Var mı şıklarda?
Pardon, karekök yirmi de iki kök beştir diyorum. Var mı şıklarda? Var. Ceyhan. Ben dördü denedim. Oldu. Siz biri deneyebilirdiniz. biri deneyince zaten yamulacağız. Bakın bir, iki kök beş oradan olmadığını göreceksiniz şıklardan. Ama M bir de olabilir. biri denediğinizde olmadığını da göreceksiniz. Tamam. Olabilir diyor soruda. Evet. Geçtik diğer sorumuza. Diğer sorumuzda sevgili gençler yine dik yamuk. Dik yamukta bakın açıortay var. Sevgili gençler bakın hep şunu söylüyoruz. Açıortay varsa muhtemelen size paralelliği kullandırtıp yani Z kuralından ikizkenar üçgene götürmek isterler sizi. Bakın paralel, eğer açıortay var ise paralellikten Z kuralını kullanın ve ikizkenar üçgene gidersiniz. Mutlu sona ulaşırsınız gençler. Tamam. Mutlaka kullanın. Hocam nasıl? Bakın gençler. Açıortay, açıortay. Zaten biliyorsunuz burası buraya paraleldir yamukta. Ben şuna bir paralel çeksem. Hocam ben buraya bir paralel çeksem. Bakın buna bir paralel çektim. Şuraya K diyelim. Edirne, Kastamonu, Adana, Bursa'ya paralel olacak şekilde bir E K doğru parçası çektim. Peki hocam ne kazandık? Bakın neden paralel çektim gençler? Z kuralını kullanmak istiyorum. Bakın burası A ise buraya A diyelim. Bakın Z kuralını kullanmak istiyorum. Ters Z. Yani burası A ise Z'den dolayı burası ne olacak gençler? A olacak. Tamam. Peki ne kazandım bakın? A, A, E, K, B üçgeni ikizkenar oldu. Yani burası buraya eşit oldu. Tamam, bu cepte. Peki gençler bakalım. Şimdi burada bir tane Z var. Düz bir Z var. Denizli, Ceyhan, Edirne, Kastamonu bakın. Burada bir tane düz Z var. Ben buraya B, buraya da B dersem hocam. O zaman Z kuralından burası da ne olacak? B olacak gençler. Peki ne yakaladım? Edirne, Kastamonu, Ceyhan üçgeninde taban açıları B'ye B olduğu için gençler bakın. O zaman E K, C K'ya eşittir. Tamam. Peki buranın tamamı ondu. O zaman beş sana, beş sana. Bakın burası da eşit olduğu için beş de buraya diyorum. Okey. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Şimdi gençler bakın. Ben şunu fark ettim. Şimdi E K'yı ben paralel olarak çektim ya bu tabana. Şimdi E K'yı paralel çektim. Ama E K'yı da paralel çektikten sonra şunu fark ettim. E K yamuğun orta taban olduğunu fark ettim gençler. Nasıl anladım? E K buraya paralel, aynı zamanda da C B kenarını iki eşit parçaya böldüğünü fark ettim. Dolayısıyla eğer paralel bir doğru bir kenarı iki eşit parçaya bölüyorsa artık ona orta taban diyebilirsiniz gençler. Orta tabansan madem sen Adana Denizli'yi de ortadan bölmek zorundasın. Adana Denizli'yi de ortadan böleceksin. Yani E A üç ise burası da kaç olacak gençler? üç olacak. Tamam. Olay bu. Şimdi gelelim. Neyi soruyor bize? Alan A B C D'yi soruyor. Tamam. Şimdi bakın.
Alanı şöyle bulabilirsiniz. Alan şöyle biliyordunuz siz. Alt taban değil mi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikti. Doğru mu? Evet. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada alt tabanı da bilmiyorum. Üst tabanı da bilmiyorum. Önemli değil gençler. Bakın bunun şöyle bir versiyonunu çıkaralım mı? Bakın. Alt taban artı üst taban bölü iki bize zaten neyi verirdi? Orta tabanı verirdi gençler. Orta taban. Hmm. Değil mi? Orta taban nasıl bulunuyordu biliyorsunuz? Alt taban ile üst tabanın toplamının yarısı demekti. Dolayısıyla alt taban artı üst taban bölü iki aslında orta taban demektir. Yani alan bulmak için sadece orta tabanın da verilse bu da işimi görür demektir. Dolayısıyla orta taban verilmiş mi gençler? Evet, biz bulduk az önce. Kaç bulduk? beş bulduk. O zaman hocam alan orta taban beş. Yükseklik belli mi? Tabii ki belli hocam. Yükseklik altı işte bakın. beş çarpı altıdan otuzu gururla işaretliyorum. Tamam. Harika bir soru. Güzel. Evet, yani burada kulağınıza küpe olacak olay nedir? Ee, açıortay varsa bakın oradan ikizkenar üçgene götürmek isterler. Ama nasıl? Paralellikten, Z kuralından. Tamam. Evet. Evet. Tam gaz devam ediyoruz gençler. Bakalım ne demiş. Yine bir dik yamuk vermiş. E B dört, A E üç, üç, dört, beşi yapıştıracağız. D C iki demiş gençler. Alan A B C'de nedir diyor. Hemen üç, dört, beşimizi yazalım. Adettendir. Şimdi gençler neyi soruyor bize? Alanı soruyor. Oy oy oy, nasıl çıkacağız bu işin içinden? Hocam alan neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Peki hocam yüksekliği biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Şimdi gençler bakın. Dik yamukta ne yaparsınız? Dersiniz ki hocam ben bunu dikdörtgene tamamlayayım dersiniz. Veya şuradan bir dik inersiniz. Tamam. Şimdi paşa gönlünüz bilir. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ama ben burada bir dikdörtgene tamamlayayım bunu. Tamam. İsterseniz dikinin. Tamam, hiç fark etmez. Her türlü soru, bu soruyu çözeriz. Tamam. Şimdi hocam burası beş. Burası beş. iki. O zaman buraya kaç kalacak? üç kalacak. Tamam. Şuraya da K diyelim. Şimdi peki hocam ben bu yüksekliği nasıl bulacağım? Derdim şu H'ı bulmak. Tamam mı? Şimdi bakın gençler burada bir dikdörtgen oluştu değil mi? Tamam. Dikdörtgende şu köşe kaç derecedir? doksan derecedir. Şimdi çok önemsiz gibi gözüküyor ama yazın bakın. Yani hayat kurtaracak. Buradan bitireceğiz soruyu. Şimdi gençler geometride olmazsa olmazımız nedir? Benzerliktir. Şimdi benzerlikte açı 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 benzerliği dediğimiz bir şey vardır gençler. Yani açı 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 benzerliği şu demek. İki üçgenin üç tane açısı ortaksa açı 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 benzerliği vardır. Şimdi hocam nereden çıktı bu muhabbet? Bakın ben Edirne, Adana, Bursa üçgeni ile Adana, Kastamonu, Denizli'nin benzer olduğunu ispatlayıp olayı bitireceğim.
Nasıl hocam? Şöyle bakın. Şu doksan çok önemliydi benim için. Burası geçiştir, tamam mı? Bakın ben buraya A dersem bu açıya. Bu açıya da B dersem. Şu üçgenden dolayı A artı B kaç olur gençler? A artı B'nin doksan derece olduğunu söylersiniz. Doğru mu? Peki. Neden? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olsun diye değil mi? doksan A artı B. Şimdi bakın. Burası da dik açı değil mi? Evet. Dik açı olduğu için hocam burası B ise buraya da A kalacak. Neden? A artı B doksan. Bakın burası da A'dır. Tamam mı? Peki şimdi Adana, Kastamonu, Denizli üçgenine bakın gençler. Burada da üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağı için A artı B de doksan olduğundan dolayı burası A ise burası doksan ise buraya da B kalacak. Şimdi gençler bakın ben bu iki üçgenin benzer olduğunu ispatlamış oldum. A, B doksan, bakın A, B doksan. Yani bu iki üçgenin üç tane açıları aynı. üç açı aynı ise biz buna diyoruz ki açı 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 yönünden benzerdir. Peki hocam ondan sonra ondan sonra çok kolay gençler bakın. Burada A'nın gördüğü kenar kaçtır bakın? üçtür. Burada A'nın gördüğü kenar kaçtır? Oo, üçtür. O zaman bu benzerliğin ötesine geçiyor. Eş üçgen oluyor. Nasıl karar verdim hocam? Eğer aynı açıların gördüğü kenarlar eşitse bunlar eş oluyor. Benzerliğin ötesinde de eş, yani ikiz gibi, tamam mı? Tamamen tek yumurta ikizi oluyor bunlar. Dolayısıyla burada A üçü görüyorsa, A üçü görüyorsa bunlar eştir dedik. Peki hocam burada B dördü görüyorsa, peki burada B dördü görüyorsa burada da B dördü mü görmek zorunda? Evet. Çünkü siz ne demiştiniz? Artık bunlar eş üçgenler demiştiniz, tamam mı? Benzerliğin de ötesinde eş dediniz. Dolayısıyla siz yüksekliği de bulmuş oldunuz. O zaman gelin biz alanımızı yazalım. Alan neydi gençler? Alt taban artı üst taban. Üst tabanımız iki idi değil mi? Evet. Çarpı yükseklik bölü iki veya bölü iki çarpı yükseklik. Bu da olur, tamam mı? Hangisini isterseniz. Yani alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik veya alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Tamam mı? Bu da olur. Fark yapmaz diyoruz. Devam ediyoruz gençler. yedi, dört, yirmi sekiz bölü ikiden on dört olur. Cevabımız Batman. Tamam. Evet. Geçtik hemen sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda neymiş bakalım? Neymiş? Yine dik yamuk E elemandır A D doğru parçası. Bakın bu ne demek gençler? E elemandır Adana Denizli doğru parçası demek. Bu şu demek. Yani şu E noktası serseri bir nokta gençler. Yani geziyor. Yani nerede? Adana ile Denizli üzerinde geziyor. Tamam. E noktası Adana ile Denizli üzerinde herhangi bir yerde olabilir. Tamam. Bu oynak bir nokta. Tamam. O oynak yani sabit değil. Bu demek yani bu serseri bir nokta. Tamam. Şimdi ne sormuş ona bakalım. Önce bir bakalım. Elimizdeki verilere bakalım.
Hmm, E C artı E B. E C artı E B toplamının en küçük değeri on yedi birimmiş. İşte iki tane D C sekiz. O zaman gençler bakın iki tane Denizli Ceyhan sekiz ise Denizli Ceyhan kaç olacaktır buradan? dört. Tamam. Bunu yazalım. Adana Denizli eşittir sekiz. Adana Denizli. Hmm, şuranın tamam sekizmiş. Vay güzel, tamam. Adana Denizli sekiz. Bunu bir kenara yazalım. Tamam. Adana Denizli sekiz. Tamam. Yani şu yükseklik sekiz. Peki ve A'yı soruyor. Yani bize şu alt tabanı soruyor. Şimdi bakın gençler. Matematikte şöyle bir şey var. Şimdi e, yani diyor ki size bu E noktası hareketli bir nokta biliyorsunuz. Sabit değil. Tamam mı? Ee, yani bu o anlama gelir. Yani geometride bunu gördüğünüz zaman E noktasını hareket ettirebilirsiniz anlamına geliyor. Tamam mı? Şimdi e, bakın B'den A D üzerinde bir noktaya uğrayacaksınız diyor. Yani o noktanın adı E noktası. Oradan da C noktasına geçeceksiniz. Yani sizin yolunuz bu şekilde olacak. Ve en kısa yoldan gidin diyor. Şimdi biz nereden bilelim? Yani hocam biz nasıl bulacağız? Yani en kısa ve buna bunun toplamı da on yediymiş, tamam mı? En kısa yolun uzunluğu da on yediymiş. Şimdi, şimdi diyeceksiniz ki hocam nereden bilelim yani e, E burada mı olsun, burada mı olsun, şurada mı olsun, şurada mı olsun ki bu yol en kısa olsun. Şimdi hakikaten bunu bilmek çok zordur. Fakat şöyle yaparsanız bu tarz sorularda gençler, şu C noktasının simetrini alırsanız şu A D'ye göre, çünkü neden A D'ye göre alıyorum? A D'ye çarpacaksınız. Bakın buradan gelip A D üzerinde bir yere çarpacaksınız. Şöyle yapıyorum. C noktasının D noktasına göre simetrini alıyorum gençler. Yani ben C'yi buraya getir getiriyorum. Tamam mı? C'yi buraya getiriyorum. Yani neden? Ya hocam niye böyle bir şey yaptınız? Ya gençler şimdi bakın buradan B'den geldiniz, A D'ye çarpıp C'ye gideceksiniz. Ya böyle gideceğinize, nasıl buraya çarptınız, böyle gideceğinize böyle gidin, ne olacak? Tamam mı? Sonuçta dört, burası da dört, yani simetrini aldım, tamam mı? Böyle gidin ne olacak yani? Şimdi gelip böyle gideceğinize bu tarafa gidin, düz gidin. Peki bir yerden bir yere giderken en kısa uzaklık nedir gençler? Düz uzaklıktır. Yani hiçbir yere sapmadan. Mesela siz B'den C'ye gideceksiniz ya. Artık şu C'yi boş verin. Tamam mı? Gelin bu C'ye. Aynı şeydir yani. Sonuçta simetri aldım ben. Bu tarafa gideceğiz. Şimdi bakın B'den C'ye giderken en kısa yol olarak tabi A D'ye vurmak şartıyla en kısa yol nereden gidersiniz gençler? Şuradan gidersiniz işte şu. Şu. Yani dümdüz gidersiniz değil mi? Hiç yolunuzu şaşırmadan şöyle dümdüz gidersiniz gençler. Tamam. O zaman E noktası buradadır demiş olduk aslında. Yani bunu demeye getirdik aslında. Tamam mı? Çünkü E noktası bakmayın burada çakılı kazık kazıkla çakılmış bir şey değil bu gençler. Tamam mı? Yani burada E noktası hareketli bir nokta. İşte bakın buraya geldi. En kısa olması için de buraya gelmesi lazım. Neden? En kısa yol burasıdır. Peki ve bu yolun uzunluğunu da vermiş bize. Kaç vermiş? on yedi vermiş. Şimdi gençler bitiriyorum olayı. Sıkı durun. Şurayı ben bir dikdörtgenden şöyle şurayı bir dikdörtgene tamamlayayım. Şurayı bir dikdörtgene tamamlayayım. Artık alalım şu kalemi. En tehlikeli yeri geçtik gençler şu anda. Evet, şuradan bir dikdörtgen tamamlayalım.
Bakın burası dört ise Ceyhan Denizli dört ise burası da dört. Tamam. Peki hocam Adana Denizli kaçtı? Adana Denizli'yi zaten bize vermişti gençler. Adana Denizli'yi sekiz vermişti. Adana Denizli sekiz ise Ceyhan Kastamonu da sekizdir. Değil mi gençler? Bakın bu dikdörtgen çünkü. Peki hocam bundan sonra şu A'yı soruyor. Bakın gençler şu üçgeni bir tarayalım şöyle. Şöyle bir tarayalım şöyle. Çık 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 çık. Şöyle. Ne oldu dik üçgen? sekiz, on yedi, on beş gençler. Bakın neydi özel üçgenimiz? sekiz, on beş, on yedi idi. Tamam mı? Dolayısıyla burası sekiz, burası on yedi, burası on beş olacak gençler. Yani buranın tamamı on beş olacak hocam. Burası dört ise buraya da kaç gelecek gençler? on bir kalacak diyoruz. Yani dört, on bir daha on beş olacak. Tamam. Evet, çok güzel bir soruydu. Enfes bir soruydu. Ö S Y M'nin de çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesidir gençler. Yani bir yerden bir yere en kısa yoldan gidebilmek için yapmanız gereken en güzel hareket budur diyoruz. Tamam. C'nin simetrini almak. Nereye göre? Buraya göre simetrini almak diyoruz. Tamam. Evet, nefes kesen bir soruydu gençler. Müthiş bir soruydu. Geçtik gittik. Evet, sıradaki parçamız neymiş bakalım gelsin. Şimdi dokuz, on beş. Oo, bakın gençler açıortayı. Ne demiştik gençler? Açıortayı gördüğünüz zaman yüzde seksen beş. Ne aklınıza gelecek yüzde seksen beş? Açıortay bize hocam Z kuralından ikizkenar üçgeni hatırlatır. Yani açıortay varsa gençler hemen ne yapacaksınız? Z kuralını kullanıp ikizkenar üçgene kıykılacaksınız, tamam mı? Nasıl hocam? Şöyle bakın. Burası A, burası A. Hocam biliyorsunuz zaten burası buraya paralel. O nokta sıkıntı yok yamukta. Şöyle hocam nasıl burada Z yok ki? Peki gençler Z yok görüyoruz ama siz tamamlayacaksınız. Bakın şöyle. Şöyle olabilir. Nasıl Z'ye tamamlarım? Hocam A B'ye bir paralel çizsek olur mu? E'den. Olur. Bak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle bir paralel çizebilirsiniz. İşte bakın Z olur. Tamam. Şu, şu, şu. Bak demek istediğim şey şu. Hocam ben buraya paralel çizdim. Çizin. Paşa gönlünüz bilir. Bak alın size Z. Burası A ise burası A. Gördünüz mü? Ve buradan ikizkenar üçgeninizi elde ettiniz işte bakın. Şu ikizkenar üçgen taban açıları aynı. Ama ben buraya girmeyeceğim. Tamam, çünkü burada bir ekstrem bilgi ister. Böyle yaparsanız ekstrem bir bilgi çıkacak karşınıza. Ee, dolayısıyla bu işe girmeyin. Bu işe girmeyin. Bakın şöyle yapın gençler. Benim size tavsiyem şu. Uzatın şunu. Tamam mı? Uzatın, Z'nin zaten kendiliğinden geldiğini göreceksiniz zaten. Bakın Z zaten geliyor bakın. Hop. Şöyle ve şöyle gençler bakın. Tamam. Hocam nerede Z? İşte burada gençler bakın. Z işte şurada. Hop bakın. Çat çat çat. Ters bir Z var. Gördünüz mü? Yani bakın Z'yi gördünüz. Şu, şu, şu. Burası A ise hocam burası da A'dır diyorum. Tamam mı? Şuraya da K noktası diyelim. Ne kazandık hocam?
Kars, Ceyhan, Bursa üçgenine bakın. Kars, Ceyhan, Bursa üçgenine bakın. İkizkenar oldu gençler. Ne demiştik? Zaten açıortay varsa beni Z kuralından ikizkenar üçgene götürür demiştik. Dolayısıyla bakın e, Kastamonu, Ceyhan, Bursa, Kars dedik değil mi buraya? Evet. Kars, Ceyhan, Bursa bakın ikizkenar. Yani taban açısı şu A ise burası da A. Yani K C, B C eşit oluyor. Burada A'nın gördüğü kenar K C. Burada A'nın gördüğü kenar on beş. Birbirine eşit olacak. Dolayısıyla gençler A'nın gördüğü kenar da on beş olacak. Buraya da kaç kalır? altı kalır. Peki hocam. Tam gaz gidiyoruz. Gayet iyi. Gayet iyi gidiyoruz gençler. Bu ilk hamle açıortay varsa Z'den ikizkenar üçgeni yakaladık. Şimdi hocam X'i nasıl bulacağız? Vallahi gençler bakın şöyle X'e şu anda ulaşmak mümkün değil. Yani şu haliyle bulamazsınız X'i. Burada bir kelebek gördünüz mü? Gördünüz. Bakın burada bir kelebek var. Hemen kelebek benzerliğini görelim şurada. Şurada bir kelebek benzerliği var. Bunu da kullanabiliriz. Bunu da kullanabiliriz. Bakın. Bunu da işimize yarayacak, muhtemelen yarayacak. Şimdi gençler şöyle yapalım. Neyse bu kelebeğe girmeden önce biz şunu yapalım mı sevgili gençler? Ama kelebeğe de gireceğiz, tamam mı? Dik yamukta ben şurayı tamamlasam bir dikdörtgene. Değil mi? Dik yamukta şekli ne yapıyorduk? Dikdörtgene tamamlıyorduk. Genelde soruların çoğunda bu şekilde yapıyorduk zaten. Tamam. Peki hocam ne kazandık? Sevgili gençler Adana Bursa on sekiz ise Denizli Kastamonu on sekiz olacak. Burası on sekiz ise burası on sekiz olması için buraya da dokuz kalacak. Hemen şu üçgenden hocam Ceyhan Kastamonu Batman üçgeninde Ceyhan Kastamonu Batman üçgeninde üç, dört, beşin katları var. Nasıl mı anladım hocam? Şurası üçün üç katı, burası beşin üç katı, burası da dördün üç katı olacak. Yani on iki olacak gençler. Oo. Evet, Kastamonu Batman'da bulduk. on iki bulduk. Peki hocam bu ne işime yarar benim? on iki. Şimdi gençler ne işinize yarayacak? Bakın olayı bitiriyorum. Burası on iki. Burayı şöyle bilelim on iki. Yani şu işinize yarayacak. Bakın ee, şimdi ben Pisagor bağıntısından bakın x'i bulabilirim. Bakın şurada hemen şu büyük üçgende bir tane Pisagor yapıp x'i bulabilirim. Ama hocam burası x'te şu parçayı bilmiyorum. Bakın büyük üçgende bir Pisagor yapılabilir şurada. Evet. Şöyle yapsam gençler. Şuradaki kelebek benzerliğine bakar mısınız? altıya on sekiz, altıya on sekiz. Yani altı bölü on sekizden kaç bölü kaç oranı var? bir bölü üç oranı var. O zaman ben şöyle desem bir bölü üç oranı olması için ben buraya x dersem buraya kaç demem gerekir normalde? üç x demem gerekir gençler. Tamam. O x demişti soruda ama ben onu üç x yaptım. Niye böyle bir şey yaptınız hocam? Ya şimdi şöyle kelebekte altıya on sekiz ya. Yani bir bölü üç ya. O zaman bir bölü üç olması gerekiyor biliyorsunuz. bir bölü üç olması gerekiyor. Şimdi hocam verin Pisagor'u gelsin büyük üçgende. Pisagor'u veriyorum.
Bakın burası on iki. Burası kaçtı? dokuz, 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 on sekiz, yirmi dört. Tamam mı? Şimdi, şimdi rakamlar çok pis vermişler. Yani çok büyük rakamlar. Ama biz e, ne yapacağız? Böyle çok artistik bir teknikle işin içinden çıkacağız. Biliyorsunuz Pisagor bağıntısında şöyle bir kısa yolumuz var gençler. Yani bunu yapabiliyoruz. Şöyle bunu da yapın siz de. Yani böyle soruya böyle bir cevap. A'ya iki A diyelim, tamam mı? Biz ne diyoruz Pisagor bağıntısında bazı özel durumlarda diyoruz ki dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise gençler hipotenüs küçüğünün kök beş katıdır. Şu küçüğünün kök beş katı, tamam mı? Bu da işinize yarayabilir. Mesela burası üç ise burası altı ise buraya küçüğü bakın. Bu bunun iki katı değil mi? altı üçün iki katı. Küçüğünün kök beş katıdır diyebiliyorsunuz, tamam mı? Hızlandırıp bu şekilde diyebiliyorsunuz. Bir tane daha yapalım. O görünmedi sanırım. Diyelim ki burası dört, burası sekiz, tamam. Ne yapacaksınız gençler? Bu bunun iki katı olduğu için, yani dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olduğu için hipotenüs küçüğünün kök beş katı. Yani dört kök beştir diyeceksiniz. Peki hocam nerede işimize yarıyor? Bakın hemen burada burası on iki, burası yirmi dört. Bakın on iki, yirmi dört. O zaman burası dört x dediğimiz yer on iki kök beş olacak. Yani şu küçük kenarın, küçük kenarın kök beş katı olacak. Tamam mı? Ama şartımız var. Bakın burada dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olmak zorunda. Bakın yirmi dört on ikinin iki katı. Peki dört ile on ikiyi sadeleştirelim. Buradan x eşittir üç kök beş gelecektir. Ama bizden istenen x değil. Bakın dikkat edin üç x. Tamam mı? üç x olduğu için her tarafı üç ile çarpalım. dokuz kök beştir bizden istenen gençler. Yani cevabımız Bursa diyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz gençler. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmuyorsunuz. Kanalımıza da abone olursanız biz de sevindirmiş olursunuz, motive etmiş olursunuz gençler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.